Moka! Moka!
Birazcık hünerlerimi göster ya. Üstüme işiyormuş.
Hiç öğretmedik ki bir şey. <laughs> Hadi gösterin dedim kızım. Hadi gösterin dedim. Ünlü mü olacak? Ünlü mü olacak? Bilseydik biraz makyaj yapardık sana. Ha? Biraz makyaj yapardık sana. Bizim aslında yan bahçemizde birkaç köpeğimiz vardı sürekli baktığımız. Ee, yaklaşık iki buçuk ay kadar önce Zeytin isimli köpeğimiz hamileydi. Ee, beş Aralık'ta da doğum yaptı ve sekiz tane bebeğimiz oldu. Hepsi birbirinden güzeldi. Ee, ilk başta bakımların hepsini biz üstlendik fakat daha sonrasında altı tanesini sahiplendirdik. Hepsinin e, kontrollerini hala yapıyoruz. Nerede olduklarını biliyoruz. Moka'yı da e, bizler sahiplendirdik. Sanayi Odası'nın binasının içerisinde e, mamalarından tutun da aşılamalarına kadar her şeyle biz ilgileniyoruz. Bizim için e, aslında çok güzel bir his oldu bu. E, çünkü odaya farklı bir renk kattı, farklı bir hava kattı, farklı bir enerji kattı, mutluluk kattı. Çünkü hayvan demek, enerji demek, e, insanlara katkı demek, e, mutluluk demek bizler için çok farklı bir deneyim oldu. E, neşemiz oldu, neşe kaynağımız. Her sabah geldiğimizde kapıda bizi karşılıyorlar, giderken bizleri uğurluyorlar. Onlarla vakit geçirmek çok eğlenceli. E, çok güzel vakit geçiriyoruz birlikte. Normalde bu tarz kurumlarda e, hayvan sevgisi ya da bu tarz köpeklerin beslenmesi pek hoş karşılanmaz. Ancak e, sanayiciler, Eskişehirli sanayiciler bu konuda çok çok e, farkındalar e, yapılan çalışmaların. E, özellikle Dobi ve Moka'yı gördüklerinde çok çok güzel tecrübe, e, karşılıklarla karşılaşıyoruz. Güzel e, e, tepkiler alıyoruz. Güzel tepkiler alıyoruz bu noktada. <clears throat> İkisinin de bizleri e, hem sanayicilerin e, bakışı hem de odaların bakışı burada çok çok güzel, çok çok farklı oldu. Hem e, odaya kattıkları, hem kuruma kattıkları, hem de personelin buradaki hayvanlarla vakit geçirmesi çok çok önemli. İnsanın stresini de alıyor aynı zamanda. Burada hayvanlarla geçirdiğimiz bir beş dakikalık oynama ya da on dakikalık bir vakit e, normalde günün stresini, stresini atmanıza tamamen fayda sağlıyor.
Ne kadar mutsuz görünüyor.
Çok mutlu diye. <laughs> Boynunu büküyor bir de şöyle.